Evet, bakanım maşallah genç. Seyyid Mahmud Hayrani Hazretleri'nin ruhu için El Fatiha.
CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Konya Akşehirlidir. Dedesi Seyyid Mahmud Hayrani'dir ve Kureyşan Ocağı'na mensuptur. Seyyid Mahmud Hayrani, Mevlana ve Hacı Bektaş'la birlikte Anadolu'nun İslamlaştırılması için çalışmış, daha sonra yine bu amaçla Seyyid Mahmud Hayrani Vakıf ve Zaviyesini kurmuştur. Konya'ya geldikten sonra bir süre Mevlana ile birlikte Selçuklu Devleti'ne hizmet eden Seyyid Mahmud Hayrani'nin türbesi Akşehir'de Sultan Dağı'nın eteğindedir ve hacca giden Müslümanlar türbesini ziyaret edip dua ederler. Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid'in naaşı önce evladı Resul soyundan gelen Seyyid Mahmud Hayrani'nin türbesinin içine defnedilmiş. Bursa'ya defnedilmesi yolunda vasiyeti olduğu anlaşılınca sadece iç organları orada bırakılmış, naaşı Bursa'ya defnedilmiştir. Seyyid Mahmud Hayrani'nin dedesi 1141 doğumlu Seyyid Şeyh Mahmud-u Kebir künyesiyle tanınan Hacı Kureyş, Harran bölgesindeki Hısn-ı Mansur, Adıyaman beldesinde yaşamıştır. Türbesi Gaziantep Yavuzeli ilçesine bağlı Kayabaşı köyündedir. Türbesinin yanında Kureyşan Ocağı'ndan 30'a yakın kişinin mezarı vardır. Burada metfun Kureyşanlıların mezar taşlarında Selçuklu motifleri mevcuttur. Hacı Kureyş lakabı daha sonra başka Kureyşan Ocağı mensupları tarafından da kullanılmıştır. Başka bir Hacı Kureyş'in türbesi de Sayın Kılıçdaroğlu'nun memleketi Tunceli Nazımiye ilçesi Zeva köyünde bulunmaktadır. Zeva köyü adını Seyyid Mahmud Hayrani Zaviyesi orada kurulu olduğundan zaviye kelimesinin kökeni olan zeva, katladığı, gizledi fiilinden yapılan ismi fail müennes kelimesinden almıştır. Orta Asya ve Horasan'da başlayan kuraklık ve Moğol istilasından sonra Türkistan'ın Lolan bölgesindeki Kureyşan aşiretlerinden Lolanlılar Eretna Beyliği'nin hakim olduğu Anadolu'ya göçmüşlerdir. Ertena Seyitler Ertena Bey'i Alaaddin Ertena, Kureyşan Ocağı'nın kurucusu Hacı Kureyş Baba'ya mürid olmuştur. Kureyşanlı Seyitler Konya, Akşehir ve eski Karaman eyaletinde yoğun olarak yaşamaktaydı. Bu durum Nakibül Eşraf defterlerinde kayıtlıdır. Halaçoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun mensup olduğu Kureyşan Ocağı'nın Oğuzların Bozok kolunun Beydili boyundan gelen Türkmenler olduğunu kaydeder. Köprülü, Seyit Mahmud Hayrani Vakfiyesi'nde Nasrettin Hoca'nın imzasının olduğunu, Hayrani'ye intisap etmek için Sivrihisar'ın Hortu köyündeki imamlığını bırakarak Akşehir'e geldiğini belirtir. Osmanlı döneminde Karaman Eyaleti, Konya Sancağı ve Akşehir'de Seyit Mahmud Hayrani'ye bağlı birçok Kureyş ve Kureyşözü isimli kaza ve köy vardı.
Kureyşanlar Moğol istilasından sonra Anadolu'nun çeşitli bölgelerine dağıldıkları için sayıları azalmıştır. Sayın Kılıçdaroğlu'nun mensubu olduğu Kureyşan Ocağı'ndan Beydili ve Kızık Türkmen boyları kendi isimlerini yaşatmak için Karaman ili merkeze bağlı Beydili ve Kızık köylerine isimlerini vermişlerdir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ataları Türkmenistan, Afganistan Türkistan'ı olarak bilinen ve Horasan yakınlarındaki Hayran bölgesinden Selçuklularla beraber dalgalar halinde Harran eyaletindeki Adıyaman beldesine, oradan Karaman eyaleti Konya Akşehir'e yerleştikten sonra 1243'te Akşehir'den, 1335'te Kayseri Sivas bölgesindeki Alaaddin Ertena Beyliği'nden ve 1466'da Karaman Beyliği'nden 3 dalga halinde Tunceli'ye göçmüşlerdir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ailesiyle birlikte Akşehir ve Karaman'da yaşayan Kureyşanlı Türkmen Seyitler, Moğol istilası sebebiyle 1240'lardan itibaren Tunceli'ye göçmüşlerdir. Merhum Turgut Özal'ın özel kalem müdürü ve AKP eski milletvekili Fevzi İşbaşaran, Sayın Kılıçdaroğlu Gelirler Genel Müdürlüğü'nde görevliyken rahmetli Turgut Özal ile gece yarılarına kadar devlet bütçesi için çalışırlardı. Merhum Özal, Sayın Kılıçdaroğlu'nu ayakta karşılardı. Merhum Turgut Özal, Türkiye'de peygamber soyundan gelen birçok aile vardır. Ancak benim tanıdığım iki aileden biri Kılıçdaroğlu ailesidir diyor. Alemdar Yalçın'ın çalışmalarında Kemal Kılıçdaroğlu'nun ailesinin Kureyşan Ocağı'na mensup olduğu, Horasan Türkmenlerinden ve Ehl-i Beyt soyundan geldiği belirtilmektedir. Kureyşan cemaati Selçuklu ve Osmanlı döneminde büyük saygınlığı olan Kureyşan Ocağı'na mensuptur. CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ailesi ve ataları bu cemaate mensuptur. Sayın Kılıçdaroğlu'nun büyük dedesi Seyyid Mahmut Hayrani, Akşehir'e yerleşerek kendi ismini taşıyan Seyyid Mahmut Hayrani Vakfı'nı kurmuş. Bu vakıfta hizmet eden hocalar yıllarca talebelere Kur'an-ı Kerim öğretmiş. Vakıf yetim çocuklara bakmış, ihtiyaç sahibi yolculara yemek dağıtmış. Kısaca Anadolu'nun Türkleştirilmesi ve İslamlaştırılmasında büyük hizmetleri olmuştur. Son olarak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun büyük dedesi Hacı Kureyş Künyeli Şeyh Mahmut Kebir'in Ankara 2. Noteri Veysel Koca tarafından onaylanan vasiyetiyle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Önce sırrını sakla, olanı söyle. Hiç kimseye sebepsiz düşmanlık etme. Sözünde doğru ol. İlerisini düşünerek hareket et. Kimse hakkında gıybet etme ve kimse hakkında suizan etme. Fakirleri aşağı görme. Büyüklere saygı göster. Ölümü aklından çıkarma. Bilmediğin kimseyle dostluk kurma. Sana düşmanlık yapana çabuk inanma. Dedikodu yapan kişiden gerçeği bekleme. Alçak gönüllü ol. Senden kırılandan vefa bekleme.
Bir kimseyi hizmet yolunda denemeden doğruluğuna inanma. Geçici sıkıntılara sabret. Birçok kez gerçekleri söyleyen dostundan aşağılayıcı bir durum meydana geldi diye onu terk etme. Dost doğru ol. Ancak sen kendini değil, diğer insanları doğru bil. Geçici mal ve mülk edinemedim diye üzülme. Şansın güldü diye gururlanma. Dostların yiğidi düşmana karşı koyar. Dostu düşmandan ayırıp ona göre karşılık ver. Düşman ne kadar aşağılık ise ona kötü bakma. Gelecekte olabilecekleri düşünüp bu düşünceleri kendine dost etme. Sana başkasının gıybetini yapanı dost sanma. Sadık dostları bulunca da onları kaybetme. Yalancıdan uzak dur. Düşmandan ve alçaklardan ikram bekleme. Salihlerin duasını almaya gayret et. Devletini düşmandan koru. Alimin pişmanlığı ve cahilin kazancı olan musibetten uzak dur. İyilik bilmeyenlere iyilik yapma. Önce düşün, sonra söyle. Allah'ın emriyle onun üstünlüğüne sığınıp dua et. İşte size bir Akşehir'den Tunceli'ye Seyyid Kemal panoraması.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Şimdi Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Emekli Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hayri Kırbaşoğlu hocamız dua yapacaklardır. Hocam buyurun efendim.
Estağfurullah.
Amin.
Bu toprakların güzel insanları, benim burada yapacağım dua Seyyid Mahmud Hayrani'nin bize bu toprakları miras bırakan erlerden, pirlerden Seyyid Mahmud Hayrani'nin mirasının çağın ruhuna bir tercümesinden ibaret olacaktır. Dualarımız manifesto, manifestolarımız dua olacaktır. Ben bu insanların bu mirasını tekrar bu çağda egemen kılmak için bir vatandaş olarak nasıl dua edebileceğimize dair bir örnek sunmak istiyorum size. Ama önce duanın insanın kendi ihmallerini ve bunların telafisi için bir ikbal kapısı olmadığını, bilakis insanın üzerine düşeni eksiksiz yerine getirdikten sonra sonuca ulaşmak için Allah'tan yardım talebi olduğunu, duanın aslında Allah'ın kalple konuşması olduğu, dilin değil kalbin işi olduğu ve duanın aslında bir istek değil insanı değiştiren, dönüştüren, insanı, toplumu bir eylem olduğu, bundan dolayı da duanın işlevinin Tanrı'yı göreve davet etmek değil, dua eden bireyin ve toplumun tabiatını değiştirmektir diyenlerin yolundan giderek dualarımızla kendimizi ve toplumu nasıl değiştirebileceğimizi sizlere sunmak istiyorum. Allah'ım zalimlerden başkasına düşmanlık etmek yoktur ayetinde bizlere çizdiğin yoldan bizi ayırma.
Kardeşim zalim de olsa kardeşin mazlum da olsa ona yardım et dediğinde Peygamberimiz ya Resulallah mazlumu anladık da zalime nasıl yardım edilir dendiğinde zalim kardeşinin zulmünü engelleyerek diyen peygamberin yolundan gitmeyi bizlere nasip eyle. Zalimlere isyan etmek Tanrı'ya itaat etmektir bilincini nasip eyle. En büyük facia zor ve zorbalığın takva ve kutsallık elbisesini giydiği zamandır diyenleri yolundan gitmeyi nasip eyle.
Amin.
Diyenlerin geleneğini İslam dünyasında egemen kılmayı nasip eyle.
Amin.
Allah'ım bize zulüm bizdense ben bizden değilim diyenlerin yolundan gitmeyi nasip eyle. Toplumu uyaran entelektüeller nasip eyle.
Amin.
Kötülük yapılmamasıdır diyenlerin izinden yürümeyi nasip eyle Allah'ım. Milattan önce 4. asırdan bizlere seslenerek bir politikacı politikayı bıraktığında başladığından daha fakir bırakmalıdır şeklinde seslenenlerin muhteşem erdemlerini yöneticilerimizin ve politikacılarımızın benlik ve kişiliklerinin ayrılmaz bir parçası eyle.
Amin.
İktidara gelirseniz hal ve hareketlerinize dikkat edin. Kibirli olmayın. Kendinizi beğenmişlik etmeyin. Size ait olmayan şeyleri almayın. Güçsüzlere yardım edin ve ahlak kurallarına uyun. Unutmayın ki sonsuz iktidar yoktur. Her iktidar geçicidir ve herkes er veya geç önce milletin ve nihayet Allah'ın önünde hesap verecektir diyen ahlak şuurunu, adalet zihniyetini ve tevazu kültürünü rehber edinmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin, amin, amin.
El Fatiha.